Merhaba canlarım, güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Ee, sağlıcakla, sevgiyle kalın. Ee, katıl butonumda tıklarsanız sevinirim. Ee, ayrıcalıklı fallarda buluşabiliriz. Ee, güzel şeyler paylaşabiliriz diyorum. Ve şimdi Cafer adlı kanal üyemiz için bakıyorum. Ee, kahve falıyla başlayacağız.
V I P üyemiz.
V I P üyemiz bizim. Ee, burada bir aslanım var, şaha kalkmış. Ee, güçleniyorsun bir konuda. İş konusunda güçlü duyumlar alacaksın. Çok güçlü ve güzel bir iş teklifi görünüyor sana. Ee, yararlı olabileceğin, e, sana uygun bir iş teklifi var burada. Yalnız için biraz sıkılmış. Burada bir çam ağacın var. Çok büyük bir başarı elde edeceksin. Çok büyük bir fırsat yanında. Ee, yakın bir hemcinsinle kavuşma var. Böyle bir kucaklaşıyorsunuz. Eskiden görme, beri görmediğin bir dostunla karşılaşabilirsin. Hasret giderme görüyorum burada. Ee, gerçekten de. Ee, ve burada bir e, deve gibi bir hayvan çıkmış burada. Ee, ve gururlu bir insan var hayatında ve e, zengin bir insan, e, sana e, yardımcı olacak bir insan ve e, duaların kabul oluyor. Her ne istiyorsan. Burada da dediğim gibi çam ağacın kelebekler çıkmış. Çok güzel haberler alıyorsun. E, çok sevindirici bir döneme giriyorsun gel burada da. Ee, ve sıkıntıların yavaş yavaş gidiyor. Güçleniyorsun. <coughs> Üzerine bir güç kuvvet gelecek. Kendini her şeyle baş edebilirmiş gibi hissedeceksin. Ee, ve birileriyle karşılıklı bir görüşmen var. Güzel geçecek bir görüşmen var. Ee, S harfli birinden de çok güzel bir haberim var. Ee, burada e, bir paketim var yoldan gelecek ve çok güzel, şurada da bir mantar var. Ee, bir arkadaşının, yakın birinin e, doğum haberini alabilirsin. Bir bebek doğduğunu öğrenebilirsin. Mutlu olabilirsin sevdiklerinden birinin. Ee, ve e, güzel bir aile yaşantısı, mutlu bir aile yaşantısı görünüyor burada. Ee, bir topluluktasınız, bir kutlama yapıyorsunuz. Bir bebek haberi olur, düğün dernek olur, güzel bir haber. Ee, gerçekten de kutlama yapıyorsunuz. Ee, Ve e, burada düşmanlarını halt ediyorsun. Beklediğin S M S geliyor. Hayallerini gerçekleştireceksin. Çok güzel bir iş görüşmesi yapıyorsun. Ve bu sefer işe girmeyi başaracaksın. E, ve istediğin gibi olacak diye görüyorum. E, duaların kabul oluyor. Ve burada bir balığım var kocaman, e, mürekkep balığı gibi. V harfi çıkmış. V harfli birinden güzel bir haber alacaksın. Ee, ve e, beklediğin S M S de gelecek. Böyle isimde biriyle, bir bayanla da tanışabilirsin. Ee, Öyle gözüküyor isminin içinde geçen ve güzel bir tanışma olacak. Kalbinin sahibini bulacaksın gibi görünüyor. Ee, güzel şeyler yaşayacaksın işle ilgili. Değnek ası var. Çok güzel bir ilerleme. Çok güzel bir iş teklifi var. Sana mahkeme kartın var ve mahkemen olumlu sonuçlanacak. Ee, serbest ve hürriyetlik kazanacaksın. Her neyi nasıl istiyorsan öyle olacak. Ee, ve tılsım kralı var. Maddi kazanç, refah elde edeceksin. Güzel bir kazancın olacak. Ee, ve rakiplerini eliyorsun. Çok olumlu sonuçlar alacaksın. Girdiğin işte başarılı olacaksın bir iş teklifinde. Sen öne alınacaksın. Burada üzülüyorsun. Ee, para, zaman ve çaba hediyeleri var. Teklif konusunda üzgünsün. Beklediğin teklif gelmediği için ama o teklif gelecek dediğim gibi. Gerçekten de çok güzel bir teklif geliyor ve yüzün gülecek maddi açıdan da, e, her açıdan da yüzün gülecek, bolluk bereket geliyor. Burada da değneklerin ikilisi var. Güzel bir ilerleme var. E, birazcık maddiyata e, düşkünsün. Maddi konuları düşünüyorsun. Fakat iki ayrı teklif arasında kalınca bir tanesini seçeceksin ve senin istediğin gibi olacak e, diye görüyorum. E, burada da tılsımların altılısı var. Hem maddi hem manevi yardımcı olacaksın insanlara ve senin haklı olduğun çıkacak ortaya e, gerçekten de. E, bir taşınma görüyorum sende. Belki bir iş nedeniyle başka bir semte geçebilirsin. Güneş var, sıkıntılı günlerinin sonu geliyor. E, aydınlık, ferah, şans dolu günler geliyor. E, kılıçların beşlisi var. E, ne yapacağına karar veremiyorsun. İçsel dönüşüm yaşaman lazım. Gereksiz endişelerden, gereksiz korkulardan kurtul ve ilerlemeye devam et. Çok endişelerim var. Ee, araba kartı var, karar kartım var. Bir karar vermek zorunda kalacaksın. Ama çok güzel haberlerim var maddi açıdan. Çok güzel iş teklifleri, bolluk bereket geliyor sana. Bu sefer sevindirecek seni. Bir kapana kısılmışlık duygusu hissediyorsun ve bundan kendini kurtarmalısın. Duygularından çok eminsin ee, ve ne yapmak istediğine de karar vermelisin. Biraz duygusal davranıyorsun. Ee, güzel bir ilerlemen oluyor e, haliyle işle ilgili. Yalnız aldatmalara ve hilelere dikkat etmelisin. Aldatma ve hileler var burada. Bu nedenden dolayı bir e, oyuna gelmiş olabilirsin. Fakat senin haklı olduğun ortaya çıkacak. E, biri her şeyi toplayıp götürüp elinin altından almak istiyor oyunlarla. Fakat büyük şans geliyor sana, büyük fırsat. Alamayacak, kazanan sen olacaksın. Gerçekten de yıkılan gurur, karar kartı var. Ne istediğine karar ver. Senin için üzülen çok güzel bir bayan var. Maddi durumu iyi bir bayan, anaç bir bayan, çok üzülüyor. Gizli duygular ortaya çıkacak. Ee, sakladığın duyguları ortaya çıkaracaksın. Lider vasıflı güzel bir iş ve güzel imkanlar kazanıyorsun. Mahkeme senin lehine. Değnek kraliçesi geldi. Bolluk, bereket, güzel bir iş. Ee, Ve aldatma ve ihanet var. Ee, bir olaydan dolayı, bir yalandan dolayı üzülmüşsün. Ee, ama o kişilere karşı galip geleceksin. Sayfayı da kapanacaksın. Senin haklı olduğun ortaya çıkıyor ve kutlamayı yapıyorsun. Ee, güzel bir kutlama yapacaksın. Ee, her şey çok güzel olacak. Ee, şimdi de İskambil'le bakalım. Bir konuda sıkıntın var gördüğün gibi. Bir konuda sıkıntın var, üzülüyorsun burada İskambillerde de. Ee, çok büyük bir sevgi, çok büyük bir aşk kapını çalacak senin. Gerçekten de büyük aşk e, kupası geldi. Gerçek aşkı, gerçek sevgiyi bulacaksın. Ee, ve e, bu kişiyle çok yakın bir zamanda kalbin dolacak. Hem sevgi açısından, fakat kıskançlık edenler yüzünden sorun yaşıyorsun. Ee, dediğim gibi, ama kazanan sen olacaksın. Ee, kendini düşünüyorsun birazcık da. Evet, haklısın da bu konuda. Şans kartı geldi. Çok şanslı bir döneme giriyorsun. Mahkeme kartı çıkmıştı. Her yönden şanslı döneme giriyorsun. Sevgi konusunda da çok şanslısın. Kalbinin sahibini bulacaksın. Ee, maddi açıdan e, refah var. Çok güzel bir refah, çok güzel bir teklif geliyor. İstediğin işi bulacaksın artık. Fakat birileriyle yaşadığın sorun seni fazlasıyla üzmüş. E, fakat sen galip çıkacaksın. Bir teklif var. E, fakat sen e, bu teklife önce olumsuz yaklaşacaksın. E, olumsuz olur diye düşünüyorsun. Teklif gelmeyecek diye düşünüyorsun. Fakat buğday tenli olgun bir insandan, iş yeri sahibinden güzel bir teklif var. Bence değerlendirmen lazım. Bir kararsızlığın var bazı konuda. Çok kararsızsın sevgi konusunda ama kumral bir bayanla tanışabilirsin. Hoş bir bayan, yol gösterici bir bayan. Ee, iki vakte kadar, en geç iki gün veya iki hafta içerisinde maddi açıdan kısmetin açılıyor ve e, teklifin de geliyor. İşine yerleşeceksin diye görüyorum. Fakat sen her şeye olumsuz yaklaşıyorsun. Kararsızsın. Ee, iki ayrı teklifle de karşılaşabilirsin. Çok büyük bir sevgi var. Gerçekten de aşkla ilgili güzel gelişmeler var. Gerçek aşkı buluyorsun. Gerçek sevgiyi buluyorsun. Sevgi dolu günlere giriyorsun. Hem kazançlı çıkacaksın, hem maddi açıdan hem sevgi açısından dileklerin oluyor. İyi şeyler yaşayacaksın, güzel şeyler yaşayacaksın. Fakat üzüntün var. Bir konuda hayal kırıklığına uğramışsın ee, ve bunun üzüntüsünü çekiyorsun. Fakat haberin geliyor maddi açıdan, iş teklifin, haberin geliyor çok güzel. İki vakte kadar, iki gün, iki hafta içerisinde e, kötü günleri atlatacaksın, üzülüyorsun. E, gerçekten bayağı bir sorun olmuş, çok olumsuzsun ama bu olumsuzluktan e, en kısa zamanda kurtulman lazım. Şans senden yana, maddi şans. Sen kazanıyorsun, güzel şeyler kazanacaksın. Ölüm kartı var, yeni bir başlangıç, yeni bir iş, yeni bir yer, oraya taşınabilirsin işle ilgili. Yeni bir başlangıç var. E, asılan adam var burada gerçekten de.
Böyle geliyordu. Aslan adam ters geliyor. Eğlenceyi bir, bir kenara bırakacaksın ve iş konusunda yoğun bir döneme girebilirsin. Ee, gerçekten de güzel bir ilerlemen var. Ee, bir kart daha çekelim. Evet, bir maddi kayıp e, gözüküyor. Fakat o maddi kaybını karşılayacaksın güzel bir ilerlemeyle. Kararsızlıkların çok var. Ee, içe kapanıklık var. Çok olumsuz düşünüyorsun. Bu düşüncelerden kurtulman lazım. Gerçekten ne istediğine karar ver ve ona göre hareket et diyor. Kılıç kralı var. Çok güzel bir teklif. Fakat çok büyük de bir üzüntü var ee, bazı şeylerden dolayı. Ama çok güzel bir ilerlemem var. Gerçekten de güzel bir ilerleme, güzel bir teklif olacak. Ee, gerçekten de e, güzel tekliflerim var. Yalnız içsel dönüşüm ve biraz olumlu bakman gerekiyor. Anlaşmazlığın, uzlaşmazlığın sonu gözüküyor gerçekten de. Ve bir gidiş, bir terk ediş var. Birilerini hayatından atacaksın, e, yoluna devam edeceksin. Güzel bir ilerlemen var. Mutlu bir ilerleme. E, iş konusunda ilerliyorsun. Evet, bir kart çektim. Tarafsız karar verme, işe yaramayanlardan kurtulma, bir durumdaki espriyi görme diyor. Evet, buradan da zor bir durumun sonu, değişimi kucakla ve her şeyin yoluna girmesini um, bir bağımlılıktan, bir kötü olaydan kurtulma diyoruz burada. Ee, gerçekten de e, çektim kartları. Organizasyon ve mantık, kuruluş ve disiplin, liderlik vasıflı bir iş demiştim. Çok güzel bir işin olacak. Su yedilisi geldi. Karışık bir karar, e, araştırma yapma ihtiyacı, bazı şeyleri ertelemeyi bırak. Becerikli iş ödüllendiriliyor. Bir konu hakkında öğrenilmesi gereken her şeyi öğrenme, işe geri dönme diyoruz. Güzel bir iş teklifi alıyorsun ve işe geri dönüyorsun. E, hem de e, sevdiğin bir insanla karşılaşabilirsin. Denge ve ılımlı olma zamanı, işbirliği ve sadakat, mükemmel zamanlamayı bekle. Şans senden yana diyor. Olumsuz düşüncelerden kurtulmalısın diye görüyorum ben buradan. Ee, bakalım ne geldi? İlerleme arzusu, daha anlamlı bir şey arayışı, ruhsal ve duygusal büyüme diyor. Ruhsal ve duygusal düşüncelerini dengelemen lazım. Olumsuzlukları bir kenara bırakıp ilerlemeden, korkmadan ilerlemen lazım. Şans da senden yana, aşk da senden yana. Çok güzel bir partner bulacaksın. Ee, çok güzel bir mutlu aşk yaşayacaksın. Dolu dolu gerçek aşk ve evlilikle sonuçlanacak, beraberlikle sonuçlanacak aşk. Hayatın tümden değişecek, yeni bir yuva, yeni bir iş, güzel şeyler göreceksin. Umarım her şey gönlünce olsun diyorum. Falımı burada kapatıyorum. Ee, olumsuzluklardan ve olumsuz düşüncelerden ve her şeyden uzak duruyorsun. Olumlu bir şekilde bakıyorsun ve hızlı bir şekilde ilerliyorsun. Çünkü bolluk bereket senin.
Ve güzel şeyler bekliyor seni. Umarım hayatında böyle güzel olsun. Kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Sana e, mutluluklar, bol, e, geniş, e, sevgi dolu e, ve mutluluk dolu, e, bolluk bereket içinde geçen bir ömür diliyorum. Her şey gönlünce olsun. Sevgiyle kal, hoşça kal Cafer Bey. Yine görüşürüz. Öpücüklerimi de gönderiyorum, sevgilerimi de gönderiyorum. Hayırlı, uğurlu günler, akşamlar, haftalar diliyorum size.